Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube'ye bağlı Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri il merkezinde kapı kilit göbeğini kırarak 7 farklı ikametten hırsızlık yapan şahısları yakalamak için çalışma başlattı. Hırsızlığın meydana geldiği bölgelerde yaklaşık 100'e yakın güvenlik kamerası kaydını inceleyen ekipler şüphelilerin kimliklerini tespit etti. Bunun üzerine şahısların adreslerine operasyon düzenleyen ekipler iki şüpheliyi kıskıvrak yakalarken adreslerinde yapılan aramada çalmış oldukları tablet, cep telefonu, fotoğraf makinesi, ziynet eşyaları ve 150 gram uyuşturucu madde ele geçirdi. Emniyetteki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Öte yandan şahısların adreslere giriş ve çıkışı bölgedeki güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Görüntülere göre rahat bir şekilde hareket eden şüpheliler, hırsızlık olaylarının ardından da bir şey olmamış gibi bölgeden ayrılıyor.